Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar. Ee, bazı müminler, hacılar, hocalar ve profesörler Kuranı Kerim kitabımızdaki ayetler ve sureler hakkında e, açıklama ve tefsir yapıyorlar. İnsanları yanlış bilgilendiriyorlar. Çünkü Arapça kelimesi çok zengindir. Ve bazı Kuranı Kerim kitaplarındaki mealler değişiyor. Ve e, Kuranı Kerim kitabımızdaki e, bazı ayetler ve sureler e, gizli ve perdelidir. Hele hele kıyamet hakkındaki e, ayet veya sureler. E, bu perdeyi veyahut da gizliliği ancak e, bir peygamber e, veyahut da kamili iman hakiki alimler anlayabilir. E, ve e, kıyamet Cenab-ı Allah'ın vaadidir. Olacaktır. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.